Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şişli bir bebek yeleği örneğinden bahsedeceğim. Yeleğimiz için böyle orta kalınlıkta bebe yünü, su yeşili, 3 numarada tığ kullandım değerli izleyicilerim. Şimdi örneğimize hemen böyle başka bir parçada başlayalım sizlerle beraber. 3 ilmek ve katlarından oluşan bir örgü. Bakın şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra hemen arka yüzeyin tamamını bu şekilde ters örüyorum. Biraz burasını hızlı geçiyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde 1, 2 ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği haroşa, bir ilmeği düz. 2 ilmeğimizi haroşa örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine örgümüzün tamamını ters örüyoruz. Kolay ve zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Zaten örerseniz göreceksiniz izlediğinizde. Şimdi ön yüzündeyim bakın. Yan ilmekten sonra bir iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Burada düz örmüş olduğum bakın ilmeğin hemen şu alt ucundan şöyle bir doluyorum. 2 aynı yerden ilmek çıkarıyorum, doluyorum. 3 ve doluyorum. Düz olarak devam ediyorum.
Şimdi yine arada bir, iki tane araşa örüyorum. Düz olan ilmeğime geldim bakın. Şuradan 1, 2, üçüncüsünden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar aynı yerden ikinci ilmeği çıkarıyorum, doluyorum. Üçüncü ilmeği ve düz olarak örüyorum. Ve iki tane haroşa ördüm. Şimdi biraz daha yavaş yapalım. Bakın şimdi 1, 2, hemen dibinden bir ilmek çıkardım, doluyorum. Tekrar 2 ilmek doluyorum. 3 ilmek ve düz olarak ilmeği örüyorum. 1, 2 tane haroşa ördüm. Yine aynı şekilde bakın 1 doladım, 2 ilmek çıkardım, doladım, yine ilmek çıkardım ve düz olarak örüyorum. Yine 2 tane ilmeğimi haroşa ördüm ve yan ilmekle bitiriyorum. Bakın ön yüzünde bu şekilde. Şimdi arka yüzüne geldim. Arka yüzünü hemen 1, 2 tane ilmeğimi yine haroşa örüyorum. Diğer çıkartmış olduğum bakın ilmeklerimi bir ilmek olarak topluyorum. Yine iki ilmeğimi haroşa örüyorum. Diğer ilmeklerimin tamamını bir seferde topluyorum. İki tane haroşa. Burası arka yüzü örgümüzün. Yine aynı şekilde topluyorum. İki taneyi örüyorum. Şimdi arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde izleyicilerim. Şimdi devam ediyoruz yine. 2 tane haroşa, bir düz. Buradan 2 tane haroşa, bir düz örüyorum. 2 tane haroşa, bir düz.
Arka yüzüne geldiğimizde tamamı ters. Arka yüzün tamamını ters örerken hemen hızlıca geçiyorum. Ön yüze de aynı şekilde iki ters, bir düz. Ön yüzünde bakın iki ters, bir düz. İster bebek yeleği, ister bayan yeleği, her yaşa uygun bir örgü. Bir sırada arka yüzeyden hemen ters geçiyoruz. Sonra örneğimizi son olarak anlatalım ki sizler daha rahat çıkartabilirsiniz. Hemen hızlıca geçiyorum. Şimdi bakın ön yüzüne geldim. Ön yüzünde yine iki tane haroşamı örüyorum. Hemen bakın 1 2 üçüncüye buradan bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar 2 ilmek çıkarıyorum, doluyorum. 3 ilmek çıkardım ve düz ilmeği örerek bitiriyorum. Yine arada 1 2 tane haroşa örüyorum. İpimi arka yüzeye aldım. 1 2 üçüncüden hemen bir ilmek doladım. 2 ilmek doladım. 3 ilmek ve düz ilmekle bitiriyorum. Yine aynı şekilde iki tane haroşa, İpimi arka yüzeye alıyorum. Üçüncü sıradan bir doladım. 2 doluyorum. 3 tane ilmek çıkarıyorum ve düz ilmeği örerek bitiriyorum burasını. Yine aynı şekilde iki tane haroşa ve son olarak hemen bir doladım, 2 ilmek çıkardım, 3 ve düz ilmekle örüyorum. 2 tane haroşa. Hemen arka yüzeyden son sırasını anlatalım.
Bakın. Hemen arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde bir, iki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Diğer çıkartmış olduğumuz ilmekleri topluyoruz. Yine bir, iki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimi topluyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Bakın örneğimiz bu şekilde değerli izleyicilerim. Böyle yer fıstıkları, sıralı fıstıklar, değişik değişik isimler koyuyoruz. Çok kolay ve kibar. Bakın arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Bebe yünü kullanmıştık zaten. Su yeşili. Bu da sizlerle şu an beraber örmüş olduğum. Bakın bu da pembeden. İkisi de ayrı güzel oldu. Bana sorarsanız. Tabi sizler beğen tuşuna bastığınız zaman göreceğiz ki beğenip beğenmediğinizi oradan anlayacağız değerli izleyicilerim. Bastığınızda çok mutlu oluyoruz. İzleyicim beğenmiş diyoruz bu örgüyü. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.